Herkese selamlar, K R Akademi altı yedi sekiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili sekizinci sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Bugün ne yapıyoruz? Yine bir yazılı çalışması yapacağız. Bildiğiniz gibi artık Milli Eğitim'de yazılılar için yeni bir sistem getirildi. Ortak yazılı sistemi. Dolayısıyla da yazılılardan aldığımız puanların önemi arttı. Bu yüzden de ne istiyoruz? Yazılılardan yüksek puanlar almak istiyoruz. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Bu yazılılar ortak sisteme geçtiğine göre, sistem değiştiğine göre yeni şeyler doğabilir. Bunlara hazırlıklı olmalıyız. Peki bu noktada en yüksek çalışma verimini almak için ne yapmalıyız? K R Akademi sizleri bu noktada düşünmüş. Birinci dönem tüm dersler için yazılılara hazırlık kitabı çıkartmış bakın. Bunun içerisinde sadece yazılılar var. Onun dışında tabii ki de püf noktalı özet bilgiler de var şurada gördüğünüz üzere. Yani sınav öncesinde bir konu özeti, konu çalışması yapmanız için de çok güzel görsellerle hazırlanmış kısımlar da mevcut. Şimdi buradaki yazılılar Milli Eğitim açıklamalarına uygun, senaryolara uygun bir şekilde açık, e, yazılmış, hazırlanmış. E, açık uçlu sorularımız var, çoktan seçmeli sorularımız var. Dolayısıyla çok keyifli, verimli bir kitap ve bizler de onu bu keyif ve verimle çözeceğiz. En yüksek verim almak istiyorsan tabii ki de ne yapmalısın? Her zaman olduğu gibi kitabı edinip önce bu yazıları senin kendin yapman lazım. Full ciddiyetle, süre tutarak, önem vererek gerçek bir yazılı havasında çözmeniz gerekiyor. Peki biz bugün ne yapıyoruz? Birinci dönem, birinci yazılı ile ilgili üçüncü senaryoyu, bu senaryoya uygun bir e, yazılı çalışmasını çözeceğiz. Yine güzel sorularımız mevcut. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmiyoruz. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Ders ekranımız şöyle karşımıza geldi ve hemen ne yapalım? İlk sorudan dalış yapalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Ne görüyoruz burada? Bir üslü ifadeler e, zinciri görüyoruz. Ve üçgenler, kareler, yuvarlaklar havalarda uçuşmuş. Yani ne yapılmış? dört yüz elli sayısı asal çarpanlarına ayrılmış. Hadi gelin o zaman biz de onu şöylemesine bir asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm. iki yüz yirmi beş. Şimdi iki yüz yirmi beş ne yapabiliriz? üçe bölebiliriz. yetmiş beş. Bir daha üç yapalım. yirmi beş ve sonra beş, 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 beş bitirdik. O zaman biz dört yüz elli sayısını gençler nasıl yazabiliyormuşuz? ikiden bir tane, üçten kaç tane? iki tane ve beşten de iki tane. Yani bakın bunların şifresini çözdük. O zaman üçgen bir, diğerleri de iki ve iki olacakmış. Bunların toplamı sorulmuş. Toplamda nedir? Tabii ki de beştir. Geldim ikinci soruya. Burada da yine bir algoritmamız var. Ee, asal çarpan algoritmasını tamamlayacağız. A, B, C, D'yi bulacağız. Ne yapıyorduk? Aşağıdan yukarıya çapraz çarpa çarpa çıkıyorduk. bir kere on bir, on bir. Dolayısıyla D sayısını bakın bulduk. on bir. on bir kere beş, elli beş. C'yi de bulmuş olduk. elli beş ile üçü çarp ne yapacak? elli ile üç çarpsan zaten yüz elli. Oradan on beş ekle yüz altmış beş olacak. B'yi de bulduk. Ve bu sayıyı da iki ile çarparsam A'yı bulmuş olacağım. yüz altmış beşin iki katı nedir? üç yüz otuz. Dolayısıyla onu da şöyle tepesine yazalım. Şimdi gelelim bize sorduğu işleme. A sayısını üç yüz otuz buldum. Eksi. B C D'yi toplayalım. Yani yüz altmış beş, elli beş ve de on bir. yüz altmış beş, elli beş daha yüz yetmiş, iki yüz yirmi, on bir daha eklersek şurası iki yüz otuz bir olacak. üç yüz otuzdan da iki yüz otuz biri çıkarırsak doksan dokuza erişiyoruz. Bu soruyu da böylece tokatlamış oluyoruz. on puanı cebe indiriyoruz. Tamam. Birinci soru bu şekildeydi. Geçtim ikinci soruya. Şimdi güzel bir EBOB EKOK problemi bakalım. İki çalar saatten biri on iki dakika, diğeri on beş dakikada bir çalıyormuş. İlk kez sekiz buçukta çaldıklarına göre on beşe kadar kaç kere çalarlar? Birlikte çaldıkları saatleri tek tek, tek tek bulacağız. Önce bir kaç dakikada bir beraber çalıyorsunuz? Bize bunu söyleyin dedik ve ne yaptık? Algoritmamızı yaptık. Bunların neyini bulacağız? Tabii ki de kavuştukları ortak sayıyı, yani ekoklarını bulacağız. Hemen başlayalım. Ekok olduğu için biliyorsunuz yardırıyoruz. Hiçbir kuralı yok. Direkt hepsini alacağız yani. ikiye böldüm altı bölünmedi. ikiye böldüm üç bölünmedi. üçe geçtim bir ve beş. beşe böldüm bir. Şimdi ekok bunların hepsini istiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla tek tek çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki ve beş ile çarparsam altmış. Şimdi bu arkadaşlar o zaman altmış dakikada bir. Yani çok basit aslında, bir saatte bir çalıyorlarmış. O zaman başlayalım. Şimdi sekiz otuzda çaldınız mı siz? E dokuz otuzda da çalın. on otuz nasıl? İyi. on bir otuz bence orada da çalarsınız. on iki otuz, on üç otuz, on dört otuz, on beş otuz. Kendimi tuttu, tutamıyorum. Devam ediyorum ama devam etmemem gerekiyor. Çünkü on beş otuzu alamayız. Neden? on beşe kadar demiş. Dolayısıyla bu saatleri bu şekilde yazmış oldum. Zıpladım üçüncü soruya. Şimdi üçüncü sorumuz ne demiş? A ve B kutuları ve içlerinde bulunan misket adetleri verilmiş. yüz tane, elli tane. A kutusundan B kutusuna en az kaç misket aktarılırsa A ve B kutularında bulunan misket sayıları aralarında asal olur diye sormuş. Gayet değişik güzel bir soru. Şimdi deneyeceğiz. Bir tane aktaralım. Bir tane aktarırsak burada doksan dokuz olur. Burada elli bir olur. İkisi de ne olur? üçe bölünür. Yani aralarında asal olmazlar. İki tane aktaralım. Bunu bir azalttım doksan sekiz. Bunu bir arttırdım elli iki. E bu kabak gibi ikiye bölündü canım. Bunlar da aralarında asal değiller. Bir tane daha azalttım doksan yedi. Diğeri bir tane arttı elli üç. Aha.
Yakaladık. Neden? Çünkü zaten doksan yedinin kendisi asal. Bu zaten gıcık bir sayı. Hiçbir şeye bölünmüyor. elli üç ona zaten bakmamıza bile gerek yok. Dolayısıyla ne oldu? Burada ortak bölen bulamadım. O yüzden de ne oldu? Aralarında asal oldular. E haliyle o zaman kaç tane misket aktarmamız gerekiyormuş? Şöyle diyebiliriz ki üç tane misket A'dan B'ye giderse bunlar aralarında asal olur hocam diyorsun ve on puanı kapıyorsunuz. Geçtim dördüncü soruya. Şimdi işlemler tanımlanmış. Buna göre de bize verdiği işlemin sonucunu bulmaya çalışacağız. Yeşilin içinde beş var. O A küp demekmiş. Yani beşin küpünü alacağız. Buradan e, direkt şöyle yazalım. beşin küpü yazalım. Belki üslü sayılarla bir işlem yakalayabiliriz. Diğerinde de eksi beşin eksi üçüncü kuvvetini alacağız. Şöyle eksi beşin eksi üçüncü kuvveti. Arada artı var. Ee, sonra karesini alıyormuşuz. Şu eksi sekizin karesini al çarpı bir bölü dördün de karesini al. Şimdi gençler birinci şu kısma baktığımda ne görüyorum? Burada çarpma var işlem önceliğinden dolayı. Önce bu çarpmayı yapacağız. beş üzeri üç tamam çarpı diğeri bakın ters çevrilip de beşin üçüncü kuvveti alınabilir. Eksiği de unutmayın bu arada. E ne olur? beş üzeri üçler sadeleşir. Buradan sadece bana eksi bir kalır. Tamam, geçtim ikinciye. Şimdi burada sekizin karesi var. Ee, bunu direkt bulabilirsiniz bu arada. altmış dört. Diğeri de bir bölü on altı yazabilirsiniz. E on altı altmış dört sadeleşir. Buradan da bana dört kalır. Eksi bir artı dörtten de ne bulacağım? Tabii ki de üç sonucunu bulacağız ve kapacağız on puanı daha. beşinci soruya geçeceğiz. Şimdi hocam bu ne, böyle soru mu olur diye ne oldu? Bir çemkirdiniz değil mi? Çemkirmeyin. Gayet güzel bir soru. Şimdi bakın toplamayı görmedik biz filan demeyin. Bunların hepsini e, toplamanın kısa yolundan çarpmaya dönüştüreceğiz. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ne var? sekiz tane sekiz üzeri altı var. Payda da iki üzeri on beş. Orası dursun. E sen bana sekiz tane sekiz üzeri altıyı söylersin. Bu sekizin üstünde bir var. Üst sayılarda çarpmada üstler toplanır. bir altı daha yedi. Hop ne yaptım? sekiz üssü yedi yaptım. Payda iki üzeri on beş olmadı. Neden? Paydalar aynı olmadı. Bir sevimsiz, bir çirkin duruyor. O zaman ne yapın? sekizi de iki üzeri üç şeklinde yazın ki paydalar, daha doğrusu tabanlar iki olsun. Tepesinde bir de yedi var. Bu arkadaş iki üzeri on beş hala. Üstün üstü çarpılır. üç kere yedi yirmi bir. iki üzeri on beş. Geldim bölmeye. Bölmede de üstler çıkarılır. Yani yirmi bir eksi on beş yapacağım. Ee, ne olur? altı kalır. Yani iki üzeri ne diyeceğiz? iki üzeri altı cevabını vereceğiz. Tamam, bu işlemin sonucu iki üzeri altıdır. Dedik ve altıncı soruya geçtik. Bir çözümleme sorusu. Bakalım nasıl çözümleyeceğiz.
Tabloya göre ne demiş? Asiye Hanım'ın marketten aldığı ürünlerin fiyatlarının çözümlenmiş hali var. yüz lira veriyor, kaç lira para üstü alır? Bakalım. Şimdi çamaşır suyundan başlıyorum. üç çarpı on ne demek? otuz demek. Yani üçü yazdım. on üzeri sıfırda altı var. altıyı yazdım. on üzeri sıfırdan sonra virgül. on üzeri eksi birde kim var? beş var. Yazdım. on üzeri eksi ikide kim var? sekiz. İşte bu kadar. Geçtim deterjana. on üzeri birde dört var. on üzeri sıfır yok. Yerine sıfır koydum. on üzeri eksi bir yok. sıfır koydum. on üzeri eksi iki var. Başında iki yazıyor. Şimdi bu arkadaşları ne yapalım? Toplayalım. Önce kaç para tutmuş? Onu bir bulalım. otuz altı virgül elli sekiz toplaştırdım. Burası altmış altı. yetmiş altı virgül altmış çıktı. Nedir bu? Ödediğimiz para. Ee, daha doğrusu ödememiz gereken para. Ama biz yüz lira vermişiz. Zenginiz. Çıkarttık çat diye yüz lirayı verdik. Ama para üstü almamız lazım haliyle. Dolayısıyla yüzden yetmiş altı virgül altmışı çıkartacaksınız. Burası kırk. Ee, dokuzdan altı çıktı üç. dokuz, yedi, iki. yirmi üç virgül kırk ya da yirmi üç virgül dört diye de söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz virgülden sonra en sondaki sıfırların bir anlamı, değeri yok. Dolayısıyla yirmi üç virgül dört lira para üstümüzü alır, yolumuza bakarız. Tamam, geldim yedinci soruya. Şimdi burada da prizmanın hacim formülü verilmiş A, B, C şeklinde, yani çarparak buluyormuşuz. Ee, bu prizmanın hacminin çarpımı santimetre küp ise A, B, C'yi ver, e, sormuş bize, işleminin sonucu sormuş toplanmasının. Biz bunları bir çarpalım ya. Hiç uzatmayalım. Hepsini çarpalım. otuz çarpı yüz kırk çarpı iki çarpı on üzeri iki. Tüm kenar uzunluklarını çarptım. Şimdi bakın, e, buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır var. Burada da iki tane sıfır var. O zaman en sonunda bir dört tane sıfır olacak. Sonra bakıyorum üç kere on dört ve iki var. Şöyle üç ile ikiyi çarpalım. altı. altı ile de on dördü çarpalım. altı kere dört yirmi dört, iki var seksen dört. Dolayısıyla seksen dört çarpı on üzeri dört diyebiliriz. Ama bize bakın virgüllü vermiş. Dolayısıyla da bunu ne yazabiliriz? sekiz virgül dört yapalım. Yani şunu bir küçülttük, diğerini bir büyütelim. on üzeri beş olsun. Şimdi sekiz virgül dört çarpı on üzeri beş bana A'yı, B'yi, C'yi söyler. A sekiz, B dört, C de onun kuvveti yani beş. Bunları da toplarsanız on yedi cevabına ulaşırsınız. Tamam. Temiz. on puan daha attık cebe. Evet, sekizinci sorumuzda ne demiş bakalım? Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir tarla verilmiş. Tarlanın alanının santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz demiş. Bir metrede yüz santim söylemiş. Yani dönüşümü unutma diyor. O zaman ne yapıyoruz? Biz de unutmuyoruz ve şu metreleri önce santimetreye çeviriyoruz. Bu arkadaş iki yüz kırk üç virgül dört. Şöyle öncelikle bir tane büyüttüm. Bir tane daha büyütürsem santimetre olmuş olacak. yüz metre bir tane büyüttüm, bir tane daha büyüttüm santimetre. Yani yüzle çarptım gibi düşünün. Şimdi bu arkadaşları çarpıştırıyoruz. yirmi dört bin üç yüz kırk çarpı on bin.
Bunların ikisi santimetre santimetre çarpılınca santimetre kare olacak. Şimdi tabii ki de bilimsel istediği için şu sıfırları bir toplayalım. Yani toparlayalım. bir, iki, üç, dört, bir de burada beş tane sıfır var. Yani şunu yazdım. iki bin dört yüz otuz dört, beş tane de sıfır sonuna koydum. Santimetre kare. Yani bu aslında cevap. Yani bu alandır. Alanın cevabını bulduk. Ama bilimsel istemiş. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Bunu küçültmeniz gerekiyor. Ee, bir ile on arasında gelecek. Şöyle bir, iki, üç tane küçülttüm. iki virgül dört yüz otuz dört. Diğer arkadaşı da üç tane büyütürsek on üzeri sekiz santimetre kare bilimsel olmuştur. dokuzuncu soruya geçebilirim. Bir köklü sayı sorusu. Kök beş kök beş sayısından küçük en büyük doğal sayı. Şimdi beş kök beşi bilmeyiz biz. Hemen şu dışarıdaki beş içeriye gelsin. yirmi beş olarak biliyorsunuz karesi alınarak giriyor. Bir de içeride beş var. Çarpıştırdım yüz yirmi beş. Şimdi bundan küçük en büyük doğal sayı demiş. Kök yüz yirmi beşten küçük kim var? Kök yüz yirmi bir var dışarıya çıkan. on bir diye çıkıyor biliyorsunuz. O zaman biz bu sayıyı bulduk. A sayısı on birmiş. Sonra üç kök yediden büyük demiş. Hemen üç kök yediyi bir şey yaptıralım, halledelim. üç kök yedi. üçü içeriye karesi olarak aldık dokuz. dokuz kere yediden de burası kök altmış üç. Bundan büyük dışarı tam çıkan kim var? Tabii ki de kök altmış dört var ki sekiz olarak çıkar. Buna da B demiş. O zaman biz B'yi de bulduk, A'yı da bulduk. A artı B'yi sormuş. Oldukça basitleşti soru. on bir artı sekizden on dokuz yanıtını buluyoruz. Geldim son sorumuza. A B C'de dikdörtgeninin çevresi verilmiş. yirmi sekiz kök iki. Bir kenar kök yetmiş ikiymiş. A B uzunluğu B C uzunluğundan kaç santimetre fazla? He, şimdi ne yapacağız? Öncelikle yetmiş iki çok sevimsiz. Onu bir düzeltelim. Bunu algoritmayla da yapabilirsiniz ya da iki çarpı otuz altı deyip bu otuz altı dışarı altı diye çıkar. Bu şekilde de altı kök iki en sade haline getirebilirsiniz. Şimdi burası altı kök iki. E bunun karşısı da durur mu? O da altı kök iki. Ne oldu? altı, altı, on iki kök ikiyi elde ettiniz. yirmi sekiz kök iki. on iki kök ikiyi bir çıkaralım. on altı kök iki kalacak. Bunu da uzun kenarlar paylaşıyor. Bunu ikiye bölün. sekiz kök iki buraya, sekiz kök iki buraya düşecek. Şimdi A B, B C'den ne kadar fazla? Yani uzun kenarla kısa kenar arasındaki farkı sormuş. Ne yapıyorsun? sekiz kök iki eksi altı kök iki diyorsun. Toplama çıkarmalarda biliyorsunuz kök içleri aynıysa problem yok. Problem yok. Tamam mı? Direkt sekizden altıyı çıkarın. iki köke de ellemeyin. iki kök iki diyoruz aradaki farka ve bu yazılının da sonuna geliyoruz. Dolayısıyla da e, ne diyorum? Herkeslere sınavlarında kocaman kocaman başarılar diliyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.